Bu videoyu ton balığındaki cıva hakkında tarafıma yöneltilen sorularla ilgili olarak hazırladım.
Basically, certain types are good, certain types that are good contain three
Bazı ton balığı türleri iyidir, lakin bazı türleri diğer balıklara göre üç kat daha fazla cıva içerdiğinden çok iyi değildir.
Now,
Cıva ile ilgili sorun, selenyum içeren bazı enzimleri etkilemesidir.
certain enzymes selenium
Bazı balıklar diğerlerinden daha fazla selenyum içerir.
others, and so mercury that's in the water that the fish might not affect you too much high amount of
Bu yüzden balığın maruz kaldığı ortamdaki cıva, balığın selenyum oranı yüksekse sizi çok fazla etkilemeyebilir. Çünkü selenyum bu cıvaya karşı koyabilir. Ancak bilmelisiniz ki eğer çok fazla cıva varsa bu selenyum enzimlerini pasif hale getirebilir.
realize that inadvertently selenium rendering them and this can
Bu da bir dizi cıva zehirlenmesi semptomu yaratabilir.
like headaches,
Bunlardan bazıları titreme, baş ağrısı, mide bulantısı, huzursuzluk, kas zayıflığı, kramplar, ruh hali değişimleri ve bunlar gibi birçok başka semptom da olabilir.
muscle, twitches,
Bu nedenle cıva oranı düşük bir ton balığı istiyorsanız kızıl orkinos veya küçük boyutlu balıkları içerenler daha iyi kaynaklardır.
and so lower jack tuna. Now
Konserve somon veya Alaska pembe somonu veya hatta yabani morina sardalyaları daha iyi bir seçenek olacaktır.
or but the
Ancak konserve beyaz ton balığı gibi cıva oranı yüksek ton balığından kaçınmalısınız.
and then avoid
Sonra ahi ton balığı, sarı yüzgeç ve iri göz ton balığından kaçının.
yellowfin,
Çünkü bunlardan üç kat daha fazla cıva alırsınız.
times. Now, if your child's you want to really
Çocuğunuz ton balığı tüketiyorsa bu etkiler doza bağlı olduğu için tüketim sıklığını azaltmalısınız.
because really so I would recommend your child
Bu yüzden çocuğunuzun belki ayda bir ton balığı tüketmesini tavsiye ederim. Yunuslar veya balinaların tüketimi bazı kültürlerde oldukça yaygındır. Bu balıkların yüksek oranda cıva içerdiği, bilinen ton balığından bile yirmi kat daha fazla cıva içerdiğini bilmenizi isterim.
you have to realize even all right, this
Bu ton balığındaki cıva hakkında kısa bir videoydu.
tuna.
Görüşürüz. Hey, gitmeden önce içeriklerimin herhangi birinden faydalanırsanız başarı hikayenizi duymak isterim. Lütfen aşağıdaki yorumlar kısmına yazın.